K-Beauty dünyasında yeni bir dönem başlıyor. Son yıllarda cilt bariyerini güçlendiren ve nemi koruyan formüllerle öne çıkan Kore cilt bakımı şimdi PDRN etkisiyle yeniden gündemde. Somon DNA'sından elde edilen bu özel bileşen Kore kliniklerinden çıkarılan F tipi bakım ürünlerine taşındı. Peki PDRN tam olarak nedir ve neden bu kadar konuşuluyor?
Kore menşeli ürünleri daha çok tercih ettiğiniz oluyor mu?
Yani evet, dikkate alınası, dikkate değer şeyler olduğunu düşünüyorum.
Hiç denemedim.
Evet, eğer ya iki marka arasında çok bir fiyat farkı yoksa onu tercih ediyorum genelde.
Evet, daha çok tercih ettiğim oluyor.
Somon DNA'sı terimini duydunuz mu? Bu sizi ürünü almaya daha çok teşvik eder mi?
Balık sevmediğim için hiç düşünmedim.
Hiç duymadım öyle bir terim.
Hiç duymadım.
Duymuştum ama denemedim.
K-Beauty dünyasında bu yıl en çok konuşulan içeriklerden biri PDRN yani somon DNA'sı. Klinik tedavilerden çıkıp günlük cilt bakım ürünlerine taşınan bu aktif, cilt onarımı ve bariyer güçlendirme konusunda Kore'nin yeni yıldızı haline geldi. PDRN hücre yenilenmesini hızlandırıyor, kolajen üretimini artırıyor, kızarıklık ve hassasiyeti azaltıyor. Bu yüzden lazer, peeling gibi işlemlerden sonra iyileşmeyi hızlandırmak için dermatologların ilk tercihleri arasında. Günlük bakım ürünlerinde ise serum, ampul ve maskeler düzenli olarak kullanımda daha ışıltılı ve dayanıklı bir cilt vaat ediyor. Somon DNA'sına alternatif olarak geliştirilen vegan PDRN formları da giderek yaygınlaşıyor. Etik hassasiyeti olan kullanıcılar için biyosentetik seçenekler sunulurken Kore markaları 2025'te PDRN'yi cilt yenilenmesinin anahtar bileşeni olarak konumlandırıyor.